Merhaba arkadaşlar, ben Sezer Hoca. Bugün size futbol oyun kuralları ile ilgili kısa ve öz bilgiler vereceğim. iki üç dakika kadar e, sürecek bu video ve bu iki üç dakika aralığında futbolla ilgili bilmeniz gereken birçok bilgiyi elde etmiş olabileceksiniz. Bu videoyu izledikten sonra futbolun ne olduğuyla ilgili fikriniz kesinlikle olmuş olacak. Evet, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce futbol saha ölçülerinden başlayalım. Futbol saha ölçüsünün boyu doksan ila yüz on metre aralığındadır. Bu uluslararası standartlara göre değişebilir. Ee, eni ise kırk beş ila doksan metre aralığındadır. İki taç çizgisi arası uzunluk. Kale çizgisi ile penaltı noktası arasındaki uzunluk ise on bir metredir. Kale çizgisi ile ceza sahası çizgisi arasındaki mesafe on altı buçuk metredir. Bu alan altı pas dediğimiz alanın boyu ise beş buçuk metredir. Bu altı pasta kalecilerin dokunulmazlığı vardır. Penaltı noktasıyla ceza sahası yayının arasındaki mesafe ise dokuz on beştir. Orta alanla santra çizgisi arasındaki mesafe ise yine dokuz on beştir. Bu yarım dairenin çapı her zaman dokuz on beş olarak değerlendirilir. Futbol kırk beş dakikalık iki devreden oynanır. on bir kişilik iki takım halinde oynanır. Beraberlik halinde on beşer dakikalık iki tane uzatma devresi oynanır. Her takımın maç süresince üç tane oyuncu değiştirme hakkı vardır. Bu pandemi dolayısıyla şu anda beş oldu ama Avrupa ve uluslararası standartlara göre şu anda üç oyuncu olarak geçiyor. Pandemi dolayısıyla sadece bu değişti. Galibiyete üç puan, beraberliğe bir puan, mağlubiyete ise sıfır puan verilir. Futbol topunun ağırlığı dört yüz on ila dört yüz elli gram aralığında değişir. Futbolda hakemlere gelelim. iki tane yardımcı hakem, bir tane dördüncü hakem, bir tane orta hakem ve bir tane de video yardımcı hakem sistemi, yeni çıkan sistemde, e, video yardımcı hakem, e, bulunmaktadır. Onun dışında futbolda on bir kişilik ilk on bir, e, olmasından sonra, e, yedi kişilik de, e, yedek kadro bulunur. E, ve dediğim gibi üç tane de oyuncu değiştirme hakkı vardır. E, futbolla ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Diğer branşlarla ilgili bilgilerimiz de sırasıyla gelecektir. İyi günler.